Sevgiler, saygılar, merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. Bugün sizlerle beraber FC 24'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, bu 6. bölüm olacak arkadaşlar. Ve kaldığımız yerden dediğim gibi devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar transferde son 10 saat diyor. Yani bizim elimizde bazı oyuncular kaldı. Şöyle göstereyim. Kaldılar ama onlar için uğraşmayacağım yani. Kadro dışı öyle otursunlar anasını satayım. Yani ben onlara gidin dedim yani. Hala bunlar transfer listesindeki adamlar. Onlar gitmedi. Benim de yapacak bir şeyim yok yani. O zaman ben de size oynatmayacağım. Hiç kusura bakmayın. Hatta şöyle bir dakika. Bir daha girelim. Forvet yedeğimiz var. Kanat yedeğimiz var. Stoper yedeğimiz var. Orta saha. 10 numara. Gene kanat. Bir bek yedeğimiz var. Aslında bir tane daha bek yedeği alsak iyi olacakmış. Aslında ben Defolfu'yla Golovin'i aldıktan sonra arkadaşlar kaç liram kaldı onu da bilmiyorum. 6 milyon euromuz kalmış. Kimi alabiliriz? Yani bir tane şöyle yedek bek alsak mı? Özellikle bizim ligden kesin vardır. Şöyle bir bakalım. Şöyle hemen bakalım 2 dakika. Dubois var mesela. Tavion Gray. Thomas Meunier yok. Yok. Yaşlı olmasın. Genç. Claudio Wink yine 29 yaşında. Ya da arkadaşlar bununla zaman kaybetmeyelim ya. Hiç gerek yok. Ben Zaynutdinov'la da oynarım. Onunla da oynarım. Bununla da oynarım. Ki burada da zaten kalan yedek beklerimiz var. Onur'la Tayfur gibi. Hiç gerek yok. Biz en iyisi maçımıza gidelim. En son arkadaşlar Galatasaray'ı yenmiştik hatırlarsanız deplasmanda. Şimdi de Başakşehir'le oynayacağız. Lideriz şu anda an itibariyle. Şöyle hemen devam edelim kaldığımız yerden. Evet. Hemen bakalım. Kondisyon keskinliği güzel. Tamam. Hemen maç öncesi raporumuzu yapalım. Basın toplantımızı yapalım.
Thanks, guys. Good to see you here. We'll get started with the questions now.
Takımınız kazanmak için her zamanki gibi istekli mi diyor. Oyuncularım iyi diyelim. Rakibinizin morali düşük müdür? Bizden korksalar iyi olur yani. Teşekkürler. Teşekkürler. Hemen maça koyulalım arkadaşlar. Başladık. Evet, hava yağmurlu. Çalışanlar hazırlıklarını yapıyor. Sohbet ve muhabbet eşliğinde. Tribünler hazır. Rakibimiz Medipol Başakşehir. Golovin güzel bir gol atıyor.
İşte sevinci. Evet. Santradayız. Kristof Piatek maça başlayacak Medipol Başakşehir'de. Ve maç başladı. Aleksic. Aleksic tekrar aldı topu. Dubois. Leo Dubois diye okunuyor. Ben niye Dubois dediysem. Duarte. Duarte. Abubakar pas hatası. Şimdi Tavernier. Tavernier kaptırdı Tavernier. Şöyle Pelkas. Osenoba. Abeyt. Jetson. Aldı topu Jetson. Tavernier. Abubakar. Pas hatası. Arteaga. İki kişi alamadılar topu orada. Ara pası Pelkas. Rozier. Faul. Başakşehir kullanacak faulü. Aleksic topun gerisinde. Kaleye vuracak ya da orta açacak. Orta açtı. Merih Demiral uzaklaştırdı kafayla. Defofo alamadı önüne. Abeyt. Leo Dubois. Masuaku alamadı. Şimdi Piatek. Jetson da alamadı. Neler oluyor? Olivier Kemen. Musrati. Şükür alabildik topu. Tavernier. Atağa yüklenecek şimdi Beşiktaş. Tavernier. Taç. Rozier. El Musrati. Rozier. Tavernier. Şimdi Abubakar. Abubakar verdi. Defolf'u geri oynadı. Gol! Defolf'u! Beşiktaş'ın 15 numarası Defolf'u. Aynı zamanda kaptanı. Atıyor golünü. Böyle bir saçma sapan <laughs> hareketler yapıyor. Çok hayatımda gördüğüm en garip sevinçlerden biri. İşte Abubakar geri oynadı. Defolf'u böyle vuruyor kaleye. Beşiktaş kendi evinde 1-0 önde Başakşehir karşısında. Abeyt. 1-0 öndeyiz. Güzel. Aleksic. Dubois. Golovin. Alamadı. Golovin. Aleksic.
Şimdi Merih Demiral. Tavernier. Abubakar. Tavernier, Rozier. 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 Şimdi Defolfu ikinci gol mü Defolfu, kaleci Şengezer. Tavernier orta, Abubakar vurdu kafayı. Defanstan döndü top şimdi Defolfu. Defolfu çekti, vurdu. Şemenger. Abeyid uzaklaştırdı topu. Yüklendikçe yükleniyoruz. Türüş'ten aldık topu. Kaptırdı Defolfu. Pelkas, Arteaga, Tavernier, Rozier, Musrati. Şimdi pas hatası geliyor ve ilk yarıda bitiyor arkadaşlar. Beşiktaş 1, Başakşehir 0, 1-0 öndeyiz. Oyuncular biraz erken yorulmuş ama ben hemen değiştirmeyeceğim. Böyle bir 60. dakikada falan değiştireceğim. O yüzden ikinci yarıya başlayalım. Abubakar, Defolfu, Klas ve havadan iyi bir pas. Jetson, Masuaku, Golovin, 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 gidiyor Golovin, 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 Golovin. Olmadı. Tekrar kaptı ama topu derken kaptırdı topu Golovin. Şimdi Pelkas, Piotek. Musrati kovalıyor onu, aldı topu Musrati. Musrati içeri sokuldu. Boş gördü orada Tavernier'i. Şimdi verdi Defolfu. Abubakar. Abubakar. Jetson. Çok iyi gelişine vuruş. Muazzam bir gol. Çok iyi bir gol Jetson Fernandes. Gerçekten çok güzel bir gol. Korner direğine tekme attı Jetson Fernandes. İşte gol izliyoruz. Jetson. Abubakar böyle havalandırdı. Jetson topu bir kere sektirdi. İkinciye izin vermedi. Direkt vurdu kaleye ve gol. 2-0. Öndeyiz. Güzel. Oyun yeniden başladı Aleksic. Pelkas. Pelkas geri döndü Arteaga. Pelkas. Mert Günok. Defolfu. Golovin.
Abubakar. Abubakar köşeye plase, Abubakar 3-0. Çok rahat. Çok profesyonel. Abubakar işte böyle kaleciyle karşı karşıya köşeye. Çok iyi bir plase. 3-0. Bu arada arkadaşlar bir oyuncu değişikliği yapalım. Abubakar yorulmuş tabii ki. Zaten ilk yarı bittikten sonra yorulmuştu. Golovin şöyle Rozier de yorulmuş. Rozier'i de çıkartalım. Zaynutdinov. Bir de bir defans değişikliği yapalım. Joe Worrell ve maça devam. Arkadaşlar ben en son şey demiştim. Maç 2-3-0 3-4-0 olduğunda ya da 3-4 fark olduğunda maçtan çıkacağım demiştim ama çıkmayacağım. Maçları sonuna kadar oynayacağım. Öyle yani. Ufak bir karar. Masuaku. Bişek. Kısa pas. Ama yetişti orada Zaynutdinov. Aldı topu tekrar Semih. Semih. Pas hatası. Osenuba. Osenuba. Osenuba kendi ekseni etrafında dönmeye devam ediyor Osenuba. Şengezer. Joe Worrell. Rashica. Rashica. İlerledi Rashica. Semih. Semih. Semih vurdu, 4-0. Farka gidiyoruz arkadaşlar. Bir gol daha atsak çok güzel olacak ya. Ama ben basın toplantısında söylemiştim. Rakip bizden korksa iyi olur demiştim abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Affetmeyiz. Masuaku. Masuaku. Taç. Leo Dubois, Olivier Kemen. Bişek, Jetson. Muçi. Semih. Tavernier. Rashica. Jetson. Ben Muçi oynamıştım ama Jetson farklı kişi attı topu. Arteaga. Osenoba. Jetson, Muçi. Rashica, maç bitiyor. 4-0 gibi bir skorla çok rahat kazanıyoruz kendi evimizde. Ve maç sonu röportajına gidelim arkadaşlar. Çok rahat bir galibiyet oldu harbiden. Hiç zorlanmadık ya.
Just a couple of questions for you.
Sizce galibiyet seriniz daha ne kadar sürecek? Böyle devam edeceğiz. İnşallah hiç bitmeyecek. Bu sonuç hakkında neler hissediyorsunuz? Mükemmel oynadık. Gerçekten güzel oynadık. Oynadığım en rahat maç bu maçtı. Bu maçtan sonra neler değişti? Daha iyi hazırlandık.
No further.
Güzel. Başka soru almayacağız. Devam. Evet arkadaşlar, hız kesmeden devam edelim. Puanlarıma böyle. Galatasaray'ın bir maç eksiği var ama yense bile 16 puanla ya ikinci ya gene üçüncü sırada olur. Bir şey değişmez yani. Şöyle bayağı bir şeyimiz var. 13 gün. Hemen hızlıca şunları diyeceğim de ya ayarlı zaten ya. Hiç zaman kaybetmeyelim. Rozier için bir teklif var. Ya abi transfer dönemi kapanmış, sen bana teklif sunuyorsun Bilbao, yapma ya. Boş ver abi, ne yapacaksın Rozier'i ya. Bu arada arkadaşlar evet, tam onu diyecektim. Konferans Ligi maçı da gelmiş bu arada. 16 Eylül Konya maçı, 21 Eylül Lugano ile maçımız var. Konferans Ligi maçı. Başlayacağız inşallah Avrupa'ya. İyi olacak. Ve hızlıca maça gittik. İşte Vincent Aboubakar son 3 maçta 3 gol attı. Beşiktaş'ın forveti, Beşiktaş'ın yıldızı Vincent Aboubakar ve Santral'dayız. Konyaspor başlayacak maça. Başladı maç. Keyifli seyirler. Niangbo. Etemi. Etemi, Merih Demiral girdi araya, faul. Etemi kullanacak. Serbest vuruşu. Şimdi kaleci Mert Günok çıktı, aldı topu. Mert. Aboubakar oynadı, uzun oynadı. Golovin. Aboubakar. Şimdi Defolfu. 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 Gol! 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 Beşiktaş'ın 10 numarası Defolfu'dan muazzam bir gol. Uzaklardan, hem de çok uzaklardan arkadaşlar gol izliyoruz. Harbiden çok güzel gol attık ha. Gerçekten güzel gol attık. Defolfu ceza sahasının dışından. Gerçekten bir de şuradan izleyelim. Öf. Gerçekten güzel bir gol. Defolfu'dan Konya deplasmanında 1-0 ekmeği öndeyiz.
15 numara Gerard Deulofeu.
Ha, spiker okudu şimdi. Gerard Deulofeu diye okunuyormuş ama fark etmez ya. Biz istediğimiz gibi okuyalım. Aboubakar bu arada olmadı. 2-0 yaklaştık. Jetson. Yağızlı. Yazılı. Etemi.
Rozier. Musrati. Defolfu. Golovin. Golovin. Kaleci uçtu kurtardı. Korner. Tavernier içeri orta. Aboubakar rovaşata denedi olmadı. Bişek. Jetson. Jetson. Osaklı dışarıda üst sahalardan. Gerçekten girse çok güzel gol olacaktı ama olmadı. Aboubakar önde pres yapmaya geliyor rakibe. Rozier indirdi bence onu derken indirdi. Musrati. Golovin. Güzel oynadık. Masuaku. Kanat boş. Tavernier. İçeride Folfu. Jetson. Delofu. Musrati. Musrati atamadık pası. Ndiaye. Jetson. Endo. Golovin. Jetson. Şimdi Tavernier. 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 Muazzam goller var Konya'da. Usta bana oradan bir iki kilo etli ekmek ver bakayım. Çok iyi goller attık ya gerçekten. Direkten hele şu Tavernier'in golü dehşet bir şey ya. Gerçekten güzel gol. Çok güzel gol. Bir de bunun öf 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 öf. Tam içimden ne geçiyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Diyecektim ki Tavernier hiç oynayamıyor diyecektim. Gol, asist falan hiçbir şey yok diyecektim. Adam gerçekten güzel bir gol attı. Helal olsun. Soner Dikmen. Şimdi Jetson. Golovin. Golovin. Gidemedi Golovin. Jetson. Jetson kaptı. Orada bir şeyler oldu. Delofu Aboubakar. Delofu. Delofu. Rahat bir gol. Delofu. İlk yarı bitmeden 3-0 oluyor maç. Bakalım bu maç nerelere gidecek? 6, 7, 8. Bakalım. Surati alamadı. Şimdi ama Merih Demiral aldı. Golovin. Golovin. Kimse pas atmıyor Golovin. Tek başına gidiyor. Golovin içeri sokuldu. Golovin. Golovin. Kaleci.
Tavernier içeri orta. Abubakar kafa 4-0. Çok rahat bir maç arkadaşlar gerçekten. Daha ilk yarı bitmeden 4-0 yakaladık ve ilk yarı bitiyor mu? İlk yarı bitiyor. İlk yarı bitecek herhalde şimdi. Aa, bitirmedi. Bir atak şansı daha verdi bize. Ben bitirildi sanıyordum. Deulofeu kaptırdık ve ilk yarı bitiyor. Artık bitir. Evet, bitirdi. İlk yarı bitmeden 4-0 arkadaşlar, bakalım. Atabildiğimiz kadar atacağız. Oyuncular çok da yorulmamış. Güzel. Abubakar. Deulofeu. Jetson. Golovin. İyi çekti topu. İyi bir çalım orada. Golovin. Golovin kaptırdı. Endo. Jetson. Golovin. Foul. Deulofeu rakiblerini kapatmaya gitti oraya. Musrati. Deulofeu. Golovin. Golovin hocam kırmızı kart. Kırmızı kart. Onun üstüne gerçekten sarı kart verdi ama bence kırmızı verseydi olurdu yani. Golovin. Abubakar. Abubakar. Kaleci uçtu kurtardı. Korner. Tavernier. İçeri orta. Uf, çok sert bir kafa Merih Demiral'dan ama top dışarıda. Abubakar prese gidiyor önde. Kaleciye degaj yaptırdı ve kafa topunda her zamanki gibi başarılıyız. Golovin. Golovin ters kanattan bu sefer verdi Tavernier'a. Tavernier'dan Abubakar'a. Masuaku'ya. Oo, nasıl bir pas öyle be. Orta açtım aslında da. Şöyle Masuaku. Rahat sıyrıldık. Güzel. Rahat çalımlar. Golovin. Golovin demek gol demek. Evet. Golovin demek gol demek. 5-0 oluyor. Konya'da Beşiktaş'ımız 5-0 önde. Konyaspor taraftarları bu durumdan hiç memnun değil. Yönetim istifa diye bağırıyorlar. <laughs> Yazılı. Bişek. Musrati. Jetson. Deulofeu. Tavernier. O çok garip bir pas ama zaten geçmedi o. Abubakar kapamadı orada. Merih Demiral. Musrati, Bişek. Şimdi Endo. Endo. Musrati çaktı kafayı, olmadı. Tavernier. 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 Yükseltti Abubakar'a. Gelişine vurdu Deulofeu kaleci. Korner. Tavernier kullanacak korneri. Jetson. Tavernier. Geçti adamı. Şık pas geçmedi. Malli. Etemi. Bişek çok sağlam. Ama topu alamadı Bişek. Tavernier. Abubakar. Golovin. Golovin. Golovin, Abubakar, gol. 6-0. Büyük ihtimalle böyle sonuçlanacak maç. İşte Golovin böyle sokuldu. Abubakar rahat bir gol. Devam ediyoruz. Muhammed Demir, Etemi, Bişek. Maç bitiyor. Beşiktaş'ımız Konya'da 6-0 kazanıyor. Çok yüksek bir tepki var. Konyalı taraftarlardan hiç memnun değil bu durumdan. Konyalı taraftarlar. Ve Süleyman Öngen kimi alkışlıyor anlamadım şu anda. Maç bitiyor. Hiç değişiklik yapmadık herhalde ya. Kötü oldu o ya. Büyük ihtimal hiç değişiklik yapmadık ya. Neyse. Röportajımızı yapalım arkadaşlar.
Some questions regarding the match.
Abubakar bugün dikkat çeken bir performans sergiledi. Nasıl yorumlarsınız diyor. Abubakar etkileyici oynadı diyelim. Sizce galibiyetin böyle devam. Biz galibiyet serimizi bozmayacağız abi. Tümosan Konyaspor için herhangi bir tavsiyeniz var mı? Tavsiyem yok yani. Nasıl bir tavsiyem olsun ki benim?
Thanks, that
Yani bilmiyorum, evet. Konferans Ligi yani Avrupa maceramız başlayacak inşallah arkadaşlar ama bir sonraki bölümde başlayacak. Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.